Merhaba sevgili Egeyön T V izleyenleri. Bugün vatandaşa T D K'nın açılımını soracağız. Bakalım biliyorlar mı? Videoyu izledikten sonra beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim. T D K'nın açılımını biliyor musunuz?
Türkiye bilmem ne kurumu ama Türkiye Türkiye Demiryolları Kurumu değil. Türkiye bilmem ne kurumu ama bilmiyorum herhalde.
Yok. Yani şey yapmıyorum.
Tahmin yürütebilir misiniz?
Sevmiyorum öyle şeyleri.
Yok, bilmiyorum.
Bir tahmin yürütebilir misiniz?
Yok.
T D K'nın açılımını biliyor musunuz?
T D K. Türkiye Devlet yok.
Türk Dil Kurumu.
Türk Dil Kurumu, evet, T D K.
evet
<laughs> Bilmiyorum.
Tahmin yürütebilir misiniz?
Hayır. Hiç duymadım.
Türk Dil Kurumu.
Türk Dil Kurumu.
T D K. Vallahi biliyordum bak. Yemin ederim biliyordum. Çalışmadığım yerden geldi abla. Evet.
Aferin Zeki.
Zeki çocuk.
T D K'nın açılımı nedir?
Neyin?
T D K.
Bilmiyorum ki ben.
Bir tahmin yürütebilir misiniz?
Türkiye Cumhuriyeti olabilir.
T D K'nın açılımını biliyor musunuz?
Türk Dil Kurumu.
Bilmiyorum.
Bir tahmin yürütseniz.
Tahmin de yapamıyorum.
O kadar ben de bilmiyorum.
Tahmin yürütebilir misiniz?
Yok.
T D K'nın açılımı nedir?
Türk Dil Kurumu.